Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı.
A T V'nin aşk ve aksiyon dolu macerası Bir Gece Masalı'nın geçtiğimiz haftaki bölümünden seçtiğimiz ilgi çekici anlarla karşınızdayız.
Uyan gönlüm uyan, bu bir bahar alameti.
Sare'nin Kürşat'ın kızı olduğunun ortaya çıkması herkesi şok eder. Ozan annesinin yemekte yaptığı şeyden rahatsızdır. Genç adam planlarının bozulduğunu düşünmektedir.
Ne yaptın şimdi sen? Ne geçti eline ha? Böyle mi konuştuk biz?
Sana mı soracağım ben ne yapacağımı?
Berbat ediyorsun. Her şeyi berbat ediyorsun. En son yapılacak şeyi en başta yapıyorsun. Suyu bulandırıyorsun anne.
Olanların ardından Sare ve Canfeza arasında da büyük bir gerginlik yaşanır.
Ben her zaman Sare'yi kardeşim bildim. Nenem de ben de asla ona el gibi davranmadık.
Öyle mi? Öyle mi oldu peki? Hı? Aynı muameleyi mi gördük? O zaman e, ben neden senin eski ayakkabılarını giydim? Neden sen evin prensesiydin de ben yamağıydım?
Ne yamağından bahsediyorsun sen ya? Ben o kıyafetleri sana eski olduğu için vermiyordum. Bana ne alınsa sen de beğeniyordun, o yüzden veriyordum. Ben üstümden kıyafet çıkarıp sana verdiğimi hatırlıyorum.
Lütfun için sağ ol Canfeza, gerçekten.
Sare gerçekten çok garip konuşuyorsun.
Canfeza, kabul et. Biz eşit şartlar altında büyümedik. Kürşat Bey'im ne kadar ilgisiz bir insan olsa da sen onun tek kızıydın Allah aşkına. Beni oyuncak olarak getirdi o eve.
Sare yanlış düşünüyorsun, hayır.
Ben o eve geldiğim ilk günü o kadar iyi hatırlıyorum ki. Baban dedi ki, aha bak Elizabeth için ağlayıp duruyor ya, al sana yeni arkadaş. Bana da dedi ki, sen de işte böyle büyüyüp gidersin. Sanki böyle pazardan bulduğu bir oyuncak bebek gibi seni eğlendirmem için beni önünüze attı.
Konakta kalmaya kararlı olan Fatma, Asaf Bey'e Afet Hanım'ın eski bir arkadaşı olduğunu söyler. Süreyya Hanım, Afet'le Fatma arasındaki konuşmaya şahit olunca Ferman'ın Fatma'nın çocuğu olduğunu öğrenir. Diğer tarafta uzun zamandır haber alınamayan Sevde polisler tarafından bulunur.
Sevde Yılmaz olduğuna eminsiniz değil mi? Hangi hastanenin morgu?
Oğlum. Ne morgu, konuşsana.
Baba, Sevde ölmüş. Beykoz sahile cesedi bulmuş. Baba.
Sevde ölmüş olmasın. Gitti benim bebeğim, gitti baba gitti. Tamam, tamam. Bebeğim de olmadı, gitti baba. Tamam oldu.
Ozan'ın evindeki fotoğraf odasını merak eden Canfeza orayı bulur ama Mahir'in bahsettiği gibi şüpheli hiçbir şey göremez. Planlı hareket eden Ozan sonrasında da Canfeza'ya iş teklifi eder ve Mahir'in kıskançlık mevzusuyla genç kızı doldurur.
Yani Mahir'in buna sıcak bakacağını düşünmüyorum.
Yani Mahir senin eşin, sahibin değil.
E değil tabii ki değil canım.
Canfeza şu an gerçekten çok önemli bir iş teklifi yapıyorum sana. Hem de aile şirketinde. Yani Mahir kıskanacak diye bunu reddetmen ne bileyim. Hayır, ne yapacaksın peki? İran kedisi gibi bütün gün güneşte yatıp akşam kocan gelsin başını okşasın. Bunu mu bekleyeceksin? Mahir şöyle düşünür, Mahir bunu der filan diye devam edersen sen anca hani hiç iş yapmayacak bir dükkan daha açarsın o kadar.
Mahir, Raşit'ten kalan eşyalar arasında ailesine ait olduğunu düşündüğü bir fotoğraf bulur. Diğer tarafta Ozan kapalı bir odada bir genç kızı saklamaktadır.
Doktorların senden çok şikayetçi Gökçe. Hiç konuşmuyor musun? Aferin, güzel. Konuşmamaya devam. Ağzından kimseye ama hiç kimseye tek bir kelime bile çıkmayacak. Yoksa ne olurdu Gökçe? Yoksa seni öldür.
Kürşat ve Gülizar'ın nikah günü oldukça enteresan gelişmeler yaşanır.
Bugün o masaya oturacaksın ama kocan olacak adam dün gece benim yanımdaydı. Kürşat benden asla kopamaz. Hiçbir zaman kopmadı. Evet diyeceksen bunu bilerek de. Handan.
Ozan'ı tehdit olarak gören Selim, hapishaneden Kürşat'ı arayarak onu uyarmak ister ama konuşmasını bitiremeden bıçaklanır. Diğer tarafta Canfeza'yı almaya gelen Ozan'ı evlerinde gören Mahir bu duruma çok sinirlenir. Canfeza ve Mahir arasında ipler bu kez kopma noktasına gelecek kadar gerilecektir.
Ben sana babamın mezarını aramıza almayacağım demiştim. Şu anda Kürşat Kilimci tam ortamızda duruyor.
Mahir Kürşat Kilimci ortamızda. Çünkü Kürşat Kilimci benim babam. Ben ne yaparsam yapayım, ne kadar istersem isteyeyim onu hayatımdan çıkaramam. Ve sen bunu bilerek evlendin benimle.
Bilerek evlendim.
Ama sevgilimin, karımın katil babasını sürekli benim gözümün önüne getireceğini düşünmedim. Özür dilerim.
Of! Ne diyeyim Mahir yani ne diyeyim, o zaman katilin kızıyla evlenmeyecektin. Ne diyeyim ben sana?
Belki de ben seni çok seviyorum. Her şeyden çok. Canımı verecek kadar, canıma katacak kadar. Ama sevgi yetmiyormuş sadece. Olmuyor Canfeza.
Oldukça heyecanlı bir bölüm finali yapan Bir Gece Masalı yeni bölümüyle Salı akşamı A T V'de.
Artık kendine sorarsın bu hale nasıl geldik diye. Suçlu yine ben olurum, bırakıp gittin diye. Sevdiğimi, öldüğümü anlamadın diye. Bin defa ölemem ben, senden gidiyorum.